Ece, senden başlayalım mı?
Hayır.
1 milyon Scoville.
Demişti.
Sizden başlayalım mı?
Yok. Bizim ekipten kim yer biliyor musun?
Kim yer?
Ali yer, Ali.
Bir damla.
Güzel aç ağzını.
Bence eline
Tamam.
Ama dilinde çok bekletmemen gerekiyormuş. Direkt yut. Hayır.
Gerçekten mi ya? Bence bir şey yok şu an.
Abi manyak mısın?
Ama şimdi videoya numara yapma.
Darmadağın hayat bitiyor.
Tatlı yersem geçer mi? Ayran Bir şey yok mu ya?
Hayır, yakar ağzını yakar. Kötü müsün ya? Bu mudur?
Tamam mı?
Dayanılmayacak bir acı değil bu arada. Sadece yamultuyor biraz. Ben yediysem siz de yemeniz lazım. Bu da açar. Ya bu İnanılmaz. Gerçekten dolgu yaptırmışsın gibi. Kaç cc? Ne kadar mal oldu acaba?
Erittirdim ben.